Dördüncü soruya yine başlıyoruz. Birinci soruda hızlı bir şekilde giriş yapalım. Fazla konuşmadan. K, L, M, N bölgeleri ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır sorusu. Gördüğünüz gibi yukarıdaki dünya e, haritasında K ekvatorla yengeç dönencesi arasında, L yengeçle ekvat-, e, kuzey kutbu arasında, N oğlakla ekvator arasında, M oğlak ile güney kutup noktası arasında hangileri yanlıştır sorusu hızlı bir şekilde çözelim. L bölgesinde demiş kış mevsimi yaşanırken M bölgesinde yaz mevsimi yaşanır demiş. L bölgesi dediği kuzey yarımküredir. Kuzey yarımkürede kış yaşandığında güney yarımküresinde olan M'de yaz mevsimi yaşanır. Zıt mevsim yaşanır. Bunu biliyoruz. Doğru. M ve L demiş. M ve L. M ve L bölgesinin ekvatora olan uzaklığı eşit ise bu bölgelere aynı tarihlerde yılda iki kez eşit açıyla güneş ışığı düşer. Şimdi eğer bu ekvatora olan uzaklıklar eşitse arkadaşlar doğrudur. Eşit ise. Çünkü biliyorsunuz e, kuzey ve güney yarımküreler birbirinin zıttını yaşıyor aynı anda ve yıl içerisinde aynı şeyleri yaşıyor aslında. Bir fark yok arkadaşlar. Doğrudur. Burada sadece şey farkı var biliyorsunuz. Kutuplarla ilgili fark var. Birisi kara parçası, birisi buz parçası kutuplardan. O yüzden bununla ilgili sıkıntı yok. Ekvator çizgisi üzerinde yıl boyu gece ve gündüz süreleri eşittir. Ekvatorlar biliyorsunuz yıl boyunca e, ekinoks gibi demiştik hatırlarsanız. Eşit bir şekilde yaşar. Doğrudur. Ocak ayında öğle vakti en büyük gölge boyu M bölgesinde yaşanır demiş. Ocak ayı arkadaşlar e, kış için düşünür. Şimdi en büyük gölge boyu olması için kışı yaşaması gerekir o bölgenin. Ocak ayında güney yarımküre yazı yaşadığı için M bölgesi olmaz. Burada en büyük gölge boyuna sahip olan yer L olmalıydı. Yanlış şıkkımızı bulmuş olduk. İkinci soruya devam ediyorum. Ee, alçak ve yüksek basınç hava olaylarını anlatırken aşağıdaki görseli tahtaya yansıtmış. Hangisi yanlıştır sorusu. Şimdi arkadaşlarım fark ettiyseniz soğuk havada alçaltıcı hava hareketleri, sıcak havada yükselici hava hareketleri, yağış beklenir şeklinde bilgiler, hani resimden her şey belli gördüğünüz gibi. Yüksek basınç bölgesinde, ha şimdi onu da yazalım. Şimdi arkadaşlar Bu yüksek basınç, bu alçak basınçtır biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlarım yüksek basınç bölgesi dediği sol, sol taraftayız. Soğuk havanın olduğu kısımda. Sıcaklığın azalmasıyla tanecikler birbirine yaklaşır. Evet, sıcaklık azaldığı zaman tanecikler birbirine yaklaşır ve yoğunluğu alt, artarak aşağı yönde, yani alçaltıcı yönde hareket eder. Doğrudur. Alçak basınç bölgesinde sağ taraftaki resimden bahsediyor. Yağış olayı daha fazla görülür ki resimde de yağış gösterdik. Alçak basınç bölgesi sağ taraftan bahsediyoruz. Hava açık ve bulutsuzdur demiş. Hayır, hava kapalı, bulutlu ve yağış beklenir arkadaşlar. Yanlış şıkkımız bu olacak. D şıkkını yine çözelim. Oluşan rüzgarın yönü yüksek basınç bölgesinden alçak basınç bölgesine doğrudur. Tabii ki evet, böyledir. Üçüncü sorumuz. C ve D bezelyelerinin fenotipleri ve bu bezelyelerin çaprazlanması sonucu oluşan bezelyelerin fenotipi verilmiştir. Şimdi arkadaşlar biliyoruz ki mor çiçek geni beyaz renge baskın ki bunu zaten vermiş. Buna göre çözelim. Oluşan mor renk çiçeğe sahip bezelyeler homozigot döldür. Şimdi arkadaşlar yüzde elli olma durumunu düşündüğümüzde ki burada yüzde elli gördüğünüz gibi yüzde ellisi mor, yüzde ellisi beyaz. Bunun olması için ne tip bir genotipe sahip olmalıyız? Onları söyleyelim. <clears throat> Bir kere mor olan çiçeğimizin melez olduğunu bilmeliyiz. Çünkü şunlar küçük küçük olmak zorunda. Bunun biri anneden biri babadan geliyordu. Ya ikisinden de küçük M geldiğine göre mutlaka burada küçük M olmalı. Ama bu mor olduğu için bu çiçek baskın özellikle içinde olmalı. O yüzden bunun kesinlikle e, melez olduğunu biliyoruz. Zaten bu çekinik bir özellik olduğu için de bu da küçük m küçük m olduğunu biliyoruz. Bunların e, genotiplerini yaptığımız zaman bunlar da melez olması gerektiğini biliyoruz arkadaşlar. Oluşan mor çiçe-, mor renk çiçeğe sahip bezelyeler homozigottur demiş. Hayır, heterozigot yani melezdir arkadaşlar. C bezelyesinin genotipinde çekinik gen vardır ki demin açıkladım. Evet, vardır. Oluşan mor renk çiçeğe sahip bezelyeler tekrar çaprazlanınca saf döl genotip, genotipe sahip bezelyeler elde edilme oranı yüzde ellidir demiş. Arkadaşlar şu aşağıdaki e, melez melez çaprazlanmasını sormuş. Melez melez çaprazlanmasını hatırlar iseniz Arkadaşlar nasıl oluyordu? Melez melezden bir saf homozigot, bir işte yüz, iki tane yüzde elli yani melez oluyordu. yüzde yirmi beş en sonunda da çekinik olan oluyordu. O yüzden yüzde elli, hani bir tane çekinik bir tane de saf baskın olduğu için bunlar da doğru olmuş oluyordu. dört. Ee, X, Y, Z, T şehirlerinden birinin yılının farklı zamanlarında gece süresi değişimini göstermiş gece süresi için. Ee, bununla ilgili hangi ülkeye ait olabilir şeklinde soru sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın şuradan yola çıkmak en mantıklısı bence veya buradan. Çünkü en uzun gece en kısa gece şeklinde gideceğiz. Şimdi istediğimizden gidelim. Yani yirmi bir Haziran'dan gidelim. yirmi bir Haziran tarihinde en uzun gece yaşanıyorsa. Şimdi arkadaşlar en uzun gecenin yaşandığı tarih yirmi bir Haziran ise bu güney yarımkürede olmalı değil mi? Çünkü yirmi bir Haziran kuzey yarımküre için, e, en uzun gündüz en kısa gece tarihidir. Çünkü kuzey yarımküre için yaz başlangıcıdır. O zaman bu güney yarımkürede olması gerekiyorsa arkadaşlar şöyle yazalım. Güney yarımküre. Bu da kuzey yarım, özür dilerim. Kalemimiz, silgimiz. Şıklardan gidelim. Hmm, hangisine ait olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar X şehri yengeç dönencesi üzerinde bulunuyorsa bundan bahsetmiyordur. Ee, zaten bulduk. E, Güney yarımkürede olanı bulacağız. Bu kuzey yarımkürede. Bu da kuzey yarımkürede. Bu ekvatorda. Bu da Oğlak dönencesinde. Evet, güney yarımküre için geçerlidir bu tarihler çünkü. Çünkü güney yarımküre için en uzun gece, güney yarımküre için en kısa gece tarihleridir ki bunlar zaten birbirine eşitti, ekinokslardı. O yüzden de cevabımız direkt çıkmış oldu. Beşinci sorumuzdayız. E, iklim ve hava olayları ile ilgili e, şey yapmış, tablo oluşturmuş. E, almış olduğu toplam puanı sormuş. Her doğru işaretlemeden on, her yanlıştan eksi beş. Dikkatli çözelim o yüzden. Şimdi arkadaşlar ülkemizde en çok yağış alan ilimiz Rize'dir demiş. Çaprazlama şey işaretlemesini iklim üzerine yapmış. Genel konuşmuş. Ee, o yüzden doğru değil mi arkadaşlar? O zaman buna ne yapacağız? on puan verelim.
Yazalım karışmasın. Yoğun, e, bakın birçok kazaya sebep oldu demiş. Hava olayı değil mi? İklim böyle bir şeyden bahsetmez. Bakın yazlar sıcak, kurak, kışlar ılık ve yağışlı bir iklim olayıdır. Değil mi arkadaşlar? Doğrudur. Yani sıkıntı yok. Çünkü genel konuşmuş, kesin konuşmuş. E, kutup ayıları soğuğu sevdiklerinden kutuplar ve kutup çevresinde yaşar. Yani genel konuşmuş, kesin konuşmuş. İklimdir. İklimsel özelliğinden bahsetmiş. O iklimi, o iklimden dolayı o bölgede yaşar demiş çünkü. Pikniğe gitmişler, yağmur bastırmış, anlık bir durum hava olayıdır. Doğru yapmış. Hep doğru yapıyor maşallah. Karadeniz bölgemiz çok yağış aldığından zengin. Bu tamamen iklim değil mi arkadaşlar? Karadeniz bölgesinden çok yağış aldığından bahsediyor. Genel ve kesin konuşmuş. Doğru. E, hortum demiş. Bu bir hava olayıdır. Aa, hepsini doğru yapmış. Sıkıntı yok. Her şey olması gerektiği gibi. Altıncı sorudayız. E, kromozom D N A nükleotidin görsellerini, çizmelerini bakalım doğru çizmiş. Evet, doğru çizmiş. Aşağıdaki öğretmen Beril'e kalıtsal kavramların ismini doğru yazdığını fakat görselleri çizerken büyüklüğüne dikkat etmeni. Ha, büyüklüklerine dikkat etmeni söylemiş. O zaman resmi büyütüp küçültmemizi isteyecek bizden. Şöyle yaptığımızda. Arkadaşlar biliyoruz ki nükleotit en küçük yapı taşımız. Sonra D N A'mız. D N A'ların etrafını e, protein kılıf sarıp e, uzalıp kısalıyordu. Protein kılıfa sarılıyordu ve kromozom oluşturuyordu. Büyükten küçüğe kedi geni gibiydi. Kedi geni diyorduk. Kromozom, D N A, gen, nükleotit diyorduk. O sıralamaya uyan burada hangisi? En büyük kromozom, sonra D N A. Bunun arasında bir gen var. Onu yapmamış. Sonra nükleotit olacak arkadaşlar. Çok basit bir soruydu. Geçtim. Yedinci soruya. Ee, konumları vermiş. Buna göre hangileri doğru olabilir sorusu arkadaşlar. Olabilir sorularını dikkatli çözüyoruz. Şimdi demiş ki yirmi üç Aralık tarihinde, neresi yirmi üç Aralık? Ee, şuradan hemen sonraki tarih. Yani şu aralıktan bahsetmiş. Yaz mevsiminin yaşandığı bir şehir. Arkadaşlar Güney Yarımküre'dedir. yirmi bir Haziran'da da kış mevsimi başlar. O zaman doğru olur değil mi? Tam tersi oluyor çünkü. Doğru. yirmi üç Aralık'ta eğer şu aralıkta kışı yaşıyorsa, pardon yazı yaşıyorsa bu neresi o şehir, o zaman bu aralıkta da yazı yaşar. Çünkü bunlar birbirine zıt. Bunlar da birbirine zıt olacak. Bu aralıklar için konuşuyorum arkadaşlar. yirmi üç Haziran tarihinde kış mevsimini yaşıyorsa yirmi bir Aralık'ta yazı yaşıyordur. Yazda da en kısa gece mi olur? Evet. Çünkü en uzun gündüz oluyor arkadaşlar değil mi? Sıkıntı var mı? Yok.
yirmi üç Eylül tarihinde sonbaharı yaşıyorsa, yani bu yirmi bir Mart'ta, ya ikisi de ekinoks arkadaşlar bunların. Ekinokslarda gece gündüz süresi eşittir. Doğru. Hani ona gerek yok. Direkt doğru diyebiliriz. sekizinci soru. Dizili sırasını vermiş. D N A sağlıklı bir şekilde kendini eşledikten sonra eşlenen D N A'nın ikinci zincirinin karşısına hangisi gelir? Yani <laughs> arkadaşlar yine kendisi gelir ama şöyle anlatalım. Çok basit bir şekilde, hızlı bir şekilde anlatalım. Şimdi bu bizim bir zincirimiz değil mi? Bunun karşısına tam zıttı gelecek. T, T, A, G, G, C şeklinde bakayım. Şu mu oluyor? T, T, A, G, G, C, T, T, C, G, T. Heh, güzel. İşte B şıkkı bu zincirin, üstteki şu zincirin karşısına gelecek olan zincirimiz B şıkkı. Şimdi siz bunları eşlediğinizde ne olacak? Şunun karşısına şunu böyle bir tane daha zincir şuna, bu alttakinin karşısına bir tane bu, bu ikisi, bu ikisi eşleşecek. Şu zincir şu zincire eşit değil mi? Evet, bu da aynısı olacak. Bu zincirin karşısına geleni sormuş, yine kendisini sormuş aslında. Tamamen şaşırtma bir soru. O yüzden cevabımız Ceyhan. Dokuzuncu soru. Ee, deney sonucunda hangisine ulaşır? Bakalım ne deney yapmış. Önce bir Hamdi öğretmenin deneyinin ne olduğuna bakalım. Rüzgarın oluşumu için iki farklı bölge arasında sıcaklık farkının olması gerektiğini ve bu sıcaklık farkı arttıkça rüzgarın hızının arttığını göstermek istiyormuş. Birinci deneyde iki özdeş değer içerisinde eşit koymuş. İkinci deneyde yirmi derece fark koymuş. Üçüncü derecede altmış derece farklı bir su koymuş. Evet, tamam. Güzel. O zaman bakalım bu deneyler sonucunda birinci düzenekte rüzgar gülünün hareket etmedi. Evet arkadaşlar bakın yirmi yirmi ise sıcaklık farkı yoksa bunların arasında bir rüzgar oluşur mu? Hayır. yirmi kırk ise burada yirmilik farka göre bir rüzgar oluşacak ve nereden nereye? Soğuktan sıcağa bu şekilde esecek. Bakalım. İkinci deneydeki rüzgar gülünün üçüncü deneydeki rüzgar gülünün daha yavaş. Evet bakalım. Buradaki fark ne? altmışlık bir fark var. Bu daha hızlı olacak arkadaşlar. O yüzden üçüncü deneye göre daha yavaştır cümlesi doğru olacak. Üçüncü deneydeki rüzgar gülünün ikinci deneydeki rüzgar gülünden daha aynı şey. Hızlı olacak. Evet. Doğru.
onuncu soruya geçtim. Evet. Hangilerine ulaşabilir? Ee, şöyle bakalım. D N A çift zincirden oluşur bilgisine. Bu buraya bakarak, yani şuradaki resme bakarak ikili bir sarmal yapı olduğunu ulaşabilir değil mi arkadaşlar? Bakın yukarıda ve aşağıda birer zincir, iki zincirimiz var. D N A'nın sarmal yapılı olduğunu biz biliyoruz fakat yukarıdaki görseli inceliyoruz. Böyle bir şey fark edebilir miyiz? Hayır. iki olmayacak. D N A'da adenin nükleotidi ile timin nükleotidi eşleşir. Bakın adenin timin, adenin timin, adenin timin. Evet, bunu da buradan görebiliyoruz. Cevabımız Ceyhan. on birinci soru. Ee, buna göre hangileri iklime aittir diyor. Yukarıdaki iklimin açıklamasını yapmış ama çok da ihtiyacımız yok arkadaşlar. Biliyoruz zaten biz. Hava olaylarının otuz beş kırk yıllık ortalama veri sonuçlarıdır. Evet, doğrudur. Geneldir. Çok uzun yıllar gözlem yapmamız gerekir. Doğru. Geniş bir bölgede uzun yıllar sürecince ve ortalama. Bakın tamamen iklimi anlatıyor bu şık. Çok güzel. Günün belirli saatleri demiş, kafadan gitti. Ve tahmin demiş, yine kafadan gitti. Yani bu günün belirli saatleri, gözlem, gözlem sonucu, tahmin, bu hava olayıydı arkadaşlar. üç olmayacak. Cevabımız Bursa şıkkı oluyor. on ikinci soruya geçiyoruz. Ee, grafik hangi görsele ait olabilir demiş arkadaşlar. Şimdi bu gündüz süresini vermiş. Peki bakalım ne demiş? Ee, geliş açısına göre farklı yarımkürede. Heh. Aşağıda kuzey yarımkürede olduğu bilinen bir şehir için konuşuyoruz. Kuzey yarımküre, tamam mı? Ona göre çözeceğiz. Yani Türkiye, yani kendimize göre çözelim arkadaşlar. Gündüz süremizin en uzun olduğu ne zamandı? yirmi bir Haziran değil miydi arkadaşlar? Evet, yirmi bir Haziran'dı. Yani şu dört olan yirmi bir Haziran tarihimiz olacak. O da şurası arkadaşlar. Tek olarak zaten tek bunda çıkıyor. Evet, diğer şıklar kafadan bulduk arkadaşlar cevabı. Yani en kısa olan da bizim yirmi bir Aralık tarihimiz değil mi? Yani kış yaşadığımız yer. Evet, bakın iki de burada. Zıttı olacak. Zaten bir ile üç eşit. Kuzey yarımküre için konuşalım. Yaz, sonbahar, özür dilerim ne yazı ya? Kış, ilkbahar, yaz, sonbahar. Çok güzel. Tam olarak bu işte. on üçüncü sorumuza geçiyoruz. E, K L şehirlerinin dünya haritası üzerindeki konumları verilmiş. Bir kuzey yarımkürede, biri güney yarımkürede. Hangisi yanlıştır sorusu arkadaşlar. K şehrinde yaz mevsiminin başladığı tarihte L şehrine gelen güneş ışınları K şehrine göre daha eğiktir. Tabii ki arkadaşlar K şehrinde yaz mevsimi ise L şehrinde kış mevsimidir. Kış mevsiminde, e, güneş Işınları eğik gelir arkadaşlar. Gölge boyu uzundur. Bu doğru. L şehrinde kış mevsimi yirmi bir Haziran tarihinde başlar. Evet. Bizim için yaz başlangıcı yirmi bir Haziran'dı biliyorsunuz Türkiye. Güney yarımküre içerisinde, Güney yarımküre içinse onların kış başlangıcı oluyor. Zıt, zıttı ya mevsimlerimiz. L şehrinde gece gündüz sürelerinin eşit olduğu tarihte K şehri de arkadaşlar eşit. Yani şimdi, şimdi L şehri gece gündüz süresi eşitse ekinoksu yaşıyordur. Ekinoks tarihlerinde bütün dünyada gece gündüz süreleri eşittir arkadaşlar. Yanlışı bulduk. Direkt geçiyorum. İstiyorsanız D'yi de hemen hızlıca bakayım. L şehri Oğlak dönencesi üzerinde ise yirmi bir Aralık tarihinde, e, yazı yaşayacağı için arkadaşlar öğle vakti güneş ışınları dik gelir. Doğru. on dördüncü sorudayız. Ee, ne demiş? Oğlak dönencesi üzerindeki noktalara öğle vakti güneş ışınları dik açıyla düşmektedir demiş. Ki biz zaman biliyoruz. Yukarı okumamıza gerek yok. Buna göre güney yarımkürenin tamamına güneş ışınları dik açıyla düş-, dik açıyla düşer. Şimdi arkadaşlar tamamına dik düşmüyor. Nereye dik düşüyor? Oğlak dönencesine dik düşüyor. O yüzden bu yanlış ki yanlışı soruyor. O yüzden bunu işaretleyeceğiz, elimizde kalsın. Yengeç dönencesi üzerinde yer alan noktalarda yaz mevsimi yaşanmaya başlar demiş. Hayır, kış mevsimi yaşanır değil mi arkadaşlar? Bu, bu bizim için şu anda yirmi bir Aralık tarihidir bu resim. Belli yani yirmi bir Aralık oldu. Oğlak dönencesi üzerindeki noktalarda en kısa gece yaşanır. Evet, en uzun ge-, gündüz yaşandığı için de en kısa gece yaşanır. Bu doğru bir bilgidir. Yanlış olanlarımız bu ikisi olacak. on beşinci sorudayız. Yani bizim işaretlememizi mi istiyor? Hatasız bir şekilde tamamlamamızı istiyor. Tamam, hemen yapalım. Bir D N A molekülünde sadece bir tane gen... Hayır arkadaşlar. Gen neydi? Bizim karakterlerimizi ortaya çıkartıyordu. Bizim bir karakterimiz mi var? Hayır, birçok karakterimiz var. O yüzden binler, milyonlarca gen var arkadaşlar. Bu yanlış olacak. Şuraya işaretlememiz gerekecek. Çift sarmal yapılıdır. Evet. Yapı birimleri sahip oldukları organik baza göre. Yapı birimi dediği ne arkadaşlar? Nükleotittir. Görev birimi gendi, yapı birimi nükleotitti. Nükleotitler nasıl isimlendirilirdi? Baza göre adenin nükleotiti, timin nükleotiti şeklinde olacak ve cevabımız çıktı. on altıncı sorudayız. Ee, nükleotitleri vermiş. Hangisi yanlıştır demiş. Hemen, hemen çözelim. Kare olan adenin ise, şu adenin ise arkadaşlar, yıldızlar timin nükleotiti olabilir demiş. Hayır. Üçgenler timin olmalı. Değil mi? Yanlış. Yanlış soruyor. O yüzden bu olacak. Şimdi hemen Silelim kafamız karışmasın. Üçgen demiş. Üçgen. Guanin ise arkadaşlar bu guanin ise e, ikinci zincirde bir tane sitozin. Şimdi bu guanin ise şunlar sitozin olacak. Yazalım önce. Sonra arkadaşlar zincire çok dikkat edelim. İkinci zincir demiş. Bakın ikinci zincir hangisi? Şu. Bak gidiyorum. Bu. İkinci zincirde sitozin var mı? Yok. Hiç yok. Sıfır. Bakın şu sitozinler şurada ve şurada. Hangi zincir bu? Birinci zincir. Zincirleri doğru takip etmemiz önemli. Bunu da yaptık. Hemen silelim. Pardon, silgiyi alacağım. Sildim. <clears throat> Şimdi yuvarlak olan sitozin miymiş? Sitozin, sitozin. Hemen bunlar da guanin olacak mecburen. Birinci zincirde mi diyor. Bakalım birinci zinciri bir takip edelim. Şu. Bakın birinci zincirde bir tane guanin var mı? Var. Bulunmaz demiş. Yanlış demiş. Burada bütün şıklarımız yanlış olmuş oldu. on yedinci sorudayız. Ee, ne demiş? Tamam, tarihleri vermiş. Bu resmi artık aşinayız. Demiş ki buna göre sembollerle gösterilen konumlarda yengeç dönencesi, yani kuzey yarım küre için çözeceğiz bu soruyu. Şehirde gece ve gündüz sürelerine ait grafiği sormuş ki arkadaşlar Türkiye için çözebiliriz bunu. Şimdi arkadaşlarım bizim için yaz, şurası yaz değil mi? Şurası değil mi? O zaman şu kare, hani böyle değişik kare, ne derler buna? Karo. Şu kare yani şu kare çapraz diyelim. Ee, yaz mevsimi olduğu için gündüz süresinin gece süresinden fazla olduğu yer olmayacak. Onu bulalım şıklardan hemen. Hangilerine doğru diye bir bakmak için şu, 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 şu için kıyaslıyoruz. Gündüzün daha uzun olması gerekiyor. Burada uzun mu? Uzun. Burada uzun mu? Uzun. Kısa. Bu şık gitti. Bu şık gitti. O zaman hemen arkadaşlarım bizim için kış mevsimini bulalım. Şurası kış değil mi? O zaman şu üçgenimiz kış değil mi? O zaman burada gece uzun olacak. Ona da bakalım. Yani şunu ve şunu kıyaslayalım. Gecenin uzun olduğu burası doğru. Burada yanlış. Bu da gitti ve cevabımız Adana çıktı. Gelelim arkadaşlar. Geçtim. on sekizinci sorudayız. Ee, bakın rüzgar mı? Evet, rüzgarmış. O zaman burası soğuk.
Burası sıcak veya burası yüksek basınç alanı. Burası da alçak basınç alanı. Hemen bakın yazdım bunları. Kafam karışmasın sonra. Ee, hangi, hangi sorulara R cevabı verilmelidir? Sağ tarafı verecekmişiz. Hangi bölgede hava sıcaklığı daha yüksektir? Sıcak demiş. R bölgesi. Doğru oldu. Hangi bölgede bulut oluşma olasılığı? Arkadaşlar bulutun oluşma olasılığı yükseltici hava hareketlerinin olması gerekir. Değil mi? O zaman bir dakika kafam karıştı. Hemen bir hızlıca düşüneyim. Bulut oluşma ihtimali daha azdır demiş. Şimdi bulut oluşma ihtimali yükseltici hava hareketlerinde oluyorsa sıcak yerde olmalıydı. Ama daha az diye sormuş. O zaman soğuk yer olan T'de olması gerekir ki o zaman bu şıkkı işaretlemeyeceğiz. Hangi bölgede nem miktarı daha azdır? Nem miktarı sıcak olan yerde daha fazladır. Ama burada daha azı sormuş. O yüzden T olacak. Bu da üçte cevabı T. Hangi bölgede yağış ihtimali daha fazladır? Sıcak olan yerde yükseltici hava hareketli olacağı için bu da cevabımız R olacak ve cevabımız Ceyhan şıkkı çıkmış oluyor. on dokuzuncu soru hemen yan tarafmış. on dokuzuncu soru e, hangisi küresel ısınmanın sonuçları arasında? Bakın bu sorularda sonuçları ve sebeplerini karıştırmamamız gerekiyor. Sonuçları arasında yer almaz. Kutuplarda buzullar erir mi küresel ısınma sonucu? Evet, erir arkadaşlar. Küresel ısınma sonucu deniz seviyesi yükselir mi? Evet, yükselir arkadaşlar. Küresel ısınma sonucu beklenmedik hava olayları olur mu? Olur arkadaşlar. Biyoçeşitlilik azalır arkadaşlar. Yanlış değil mi? İnsan bir sebep koyar, biraz soruyu zorlaştırır. Çok kolay olmuş böyle. Evet, yukarıda demiş ki farklı renkteki kartonların üzerine kalıtsal yapıların isimlerini yazmış. Malzemeleri büyüklüklerine göre büyüklüklerine göre ne demiş? Eşleştirmemizi istemiş. Ha, aşağıdakilerle mi? Çok basit. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. K, D, G, N. En büyük kromozom D N A, gen, nükleotit mi? O zaman kromozomun en büyük olması gerekiyor. En büyük olan burada sırt çantası olmaz mı? Değil mi? Hepsini sırt çantasının içine koyuyoruz ya. O zaman bir sırt çantası. Sırt çantasından bir küçük olan şey kitaptır herhalde. Kitap bizde kim? D N A. O zaman bu iki olacak. Bizde gen var. üç. O neye gelecek? Su şişesine. En küçük olan da nükleotittir. O da silgi. Bu şıkkın olduğu şıkka bakalım.
Bir çantaydı. Şöyle bir dakika. Bir çanta. Bu şıkları eledim. Sonra kitap, su şişesi. Böyle gittik galiba değil mi arkadaşlar? Yani cevabımız Adana. Bir, bir kontrol edeyim. Yukarıyı görmüyorum çünkü şu anda soru çözerken. Kitaba iki dedik. Su şişesine üç dedik. Evet, doğru yapmışız. Ve böylelikle ultrafen denemelerinin dördüncüsünü beraber bitirmiş olduk arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Yapamadığınız, takıldığınız, yanlış olduğunu düşündüğünüz veya benden bir isteğiniz varsa da yorumlarda sizlerden bekliyorum arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diyor. Kendinize iyi bakın.